Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem yaşayamam diyorsun. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat, fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımı, dostlarımı ve seni göreceğim ve yalnız yarım kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim. İyi yüreklim, altın renkli, gözleri baldan tatlı, arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğinin idamımın? Daha dava ilk adımında bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi bunları boş ver. Bunlar uzak ihtimal. Param varsa eğer bana bir fanilla, bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mapusun karısı.